Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok lezzetli, pratik bir tarif vermek istiyorum. Tam ölçülü, muhteşem bir tariftir. Mutlaka tarif defterinize eklemenizi tavsiye ederim. Tarifimize hiç bekletmeden hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. Yarım çay bardağı yoğurdu uygun bir kaba alalım. Yarım çay bardağı ılık su. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyerek tüm malzemeyi karıştıralım. Bir yemek kaşığı sirke ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Bir adet yumurta, yarım pakette kabartma tozu ekleyelim. Bunu azar azar ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Toplamda altı buçuk çay bardağına yakın un kullandım. Hamuru toparladıktan sonra tezgah üzerine alalım ve pürüzsüz olana kadar iki üç dakika daha yoğurmaya devam edelim. Evet, yoğurduğumuz hamurdan ceviz büyüklüğünden biraz daha büyük olacak şekilde on iki eşit bezeye keserek tekrardan yuvarlayalım. Bezeleri un serpilmiş bir tepsiye dizelim. Üzerini kapatarak en az bir iki saat dinlenmeye bırakalım. Evet, saf tereyağı yapabilmek için iki yüz elli gram tuzsuz tereyağını küçük bir tencereye alalım. Ocağın altını kısık olacak şekilde ayarlayalım. Eridikten sonra üzerindeki köpüğü toplayalım. Ve biraz bekletelim. Dibine yağın suyunun çökmesi için. Evet, daha sonra süzgeç üzerine bir peçete yardımıyla tereyağını süzelim tekrardan. Dibindeki su kısmını almayalım. Evet, bu şekilde yavaş yavaş süzülmesini bekleyelim. Dinlendirdiğimiz bezeleri tek tek nişasta ve un karışımı ile oklava yardımı ile ince olana kadar açalım. Evet, açabildiğimiz kadar büyüklükte yufkaları teker teker açalım. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim.
Evet, yufkalarımızı tezgahın bir kısmına alarak bekletelim. Ve teker teker açtığımız yufkaları üst üste alarak üzerini temiz bir sofra beziyle kurumamaları için örtelim. Evet, son yufkamı da açmaya devam ediyorum. Evet, kenarları biraz kalın olduğu için küçük bir oklavayla kenar kısımlarını tekrardan inceltiyorum. Gördüğünüz gibi bu incelik yeterli olacaktır. Evet, erittiğimiz saf tereyağının üzerine iki yüz elli gram da sıvı yağ ekleyelim ve karıştıralım. Yufkanın üzerine bir yemek kaşığı olacak şekilde dökelim ve her tarafına gelecek şekilde sürelim. Yufkayı tam ortadan ikiye keselim. Evet, ince çekilmiş ceviz serpelim her tarafına gelecek şekilde. Kenarlarını katlayalım. İnce oklavaya fazla sıktırmadan bol bol saralım. Daha sonra iki kenardan büzdürerek ortada buluşturalım. Oklavayı içinden çıkartalım. Evet, kalan parçayı da aynı yöntemle şekil vermeye devam ediyorum. Evet, tüm yufkaları aynı yöntemle bitene kadar şekil vermeye devam edelim. Dilerseniz ince ceviz yerine fındık, fıstık kullanabilirsiniz. Evet, cevizlerim bittiği için ben bir kısmını da Antep fıstıklı yapıyorum. Gördüğünüz gibi ince çekilmiş Antep fıstığı serptikten sonra oklavaya dolamaya devam ediyorum. Evet, kalanları da Antep fıstıklı sararak tatlımı en son bitiriyorum.
Evet, fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde diziyorum. Bir sırasını cevizli, bir sırasını da Antep fıstıklı olacak şekilde dizmeye devam ediyorum. Son tatlımı da oklavadan çıkardım. Tepsiye diziyorum. Eritmiş olduğum yağı üzerine her tarafına gelecek şekilde gezdiriyorum. Evet, fırınımızı önceden ısıttık. yüz yetmiş dereceli alt üst ayarda fırının bir alt rafına koyarak pişirmeye bırakıyorum. Üzerine bir tane tepsi kapatıyorum. Bu şekilde bir saat yüz yetmiş derecede ilk yirmi dakika pişiriyoruz. Daha sonra kademeli olarak dereceyi düşüreceğiz. Baklava pişerken elli dakika sonra ocağın üzerine dört buçuk su bardağı sıcak su koyalım. Üzerine dört su bardağı toz şeker ekleyelim. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Evet, kaynamaya başlayınca dakika tutalım. otuz otuz beş dakika kıvam alana kadar kaynatmaya devam edelim. Evet, bir saat sonra üzerinden tepsiyi alıyoruz. yüz altmış derecede pişirmeye devam ediyoruz. Şerbetin içine iki üç tane limon tuzu, bir parça da tereyağı atıyoruz. Evet, dakika tuttuktan sonra otuz otuz beş dakika sonra kıvam almaya başlayınca altını hemen kapatıyoruz. Evet, bir saat otuz otuz beş dakika sonra baklavam pişti. Hemen fırından çıkartıyorum, hiç bekletmeden. Ocağın üzerine alıyorum kısık ateşe. Ve ocaktan hemen aldığım sıcak şerbeti yedire yedire baklavanın üzerine döküyorum. Evet, bir yarısını dökün. Biraz bekleyin. Daha sonra diğer yarısını dökebilirsiniz. Yavaş yavaş her tarafına gelecek şekilde dökelim. Ocaklarda çok kısık ateşte ayarlı olsun.
Şerbetin hepsini döktükten sonra bir dakika kadar ocağın üzerinde tutalım. Fazla tutmayalım. Ocaktan alarak kenarda şerbetin çekmesini bekleyelim. Eşit bir şekilde kaynaması için ocakta tepsiyi çevirelim ara sıra. Evet, kendi halinde beklettiğimiz tatlımız artık şerbetini çekti. Üzerine dilediğiniz şekilde süsleyerek ikramı hazırlayabilirsiniz. Evet, hamur kartıyla baklavamı ortadan ikiye keserek servise hazırlıyorum. Dilediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Servis tabağına alarak ikramı hazırlayalım. Kıyır kıyır, bol malzemeli, tam kıvamında çok lezzetli bir tatlı oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.